Allah Allah. Bütün takipçileri kampanyaya destek veriyor. Bizim gizemli uşak ortalarda yok. Ay, T T olmuşuz. Ay, fanlarımızdan mesajlar yağıyor. Sesimizi çıkardık. Top trend olduk. Zorbalar ayağını denk alsın. Çünkü zorbalık değil, sevdalık. Ay. Ay nenem.
Zorbalık değil, sevdalık.
Zorbalık değil, sevdalık. Zorbalık değil, sevdalık.
Zorbalık değil, sevdalık.
Zorbalık değil, sevdalık. Zorbalık değil, sevdalık. Zorbalık değil, sevdalık. Zorbalık değil, sevdalık.
Habibe buraya.
Habibe buraya. Habibe buraya. Habibe buraya. Habibe buraya.
Kaçırmayla olmaz bu iş. Koy gönlünü gönlüne.
Kaçırmayla olmaz bu iş. Koy gönlünü gönlüne.
Dinlemeyi bilmiyorsan yiğitlikten söz etme.
Dinlemeyi bilmiyorsan yiğitlikten söz etme.
Höt demekle olmaz imiş buralarda adamlık.
Höt demekle olmaz imiş buralarda adamlık.
Bak etrafa gör kendini, zorbalık değil sevdalık.
Bak etrafa gör kendini, zorbalık değil sevdalık. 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 Zorbalık değil sevdalık.
Hoş geldin. Geç. <clears throat> Ee, şey, artık biz danışanlarımızı kanepede yatırmıyoruz da.
Peki tamam. Terapiye gelme sebebin ne?
Sana daha önce de söyledim. Ben deliyim.
Ben de sana daha önce biz ona deli demiyoruz dedim ama değil mi? Kendine haksızlık etme.
Ben deliyim.
Sen deli değilsin. Sen sadece danışansın.
Beni tanıyınca fikrin değişecek.
Zamanla tanıyacağım inşallah.
Hangimizle?
Nasıl hangimizle? Seninle.
Ben tek değilim.
Tek değilim derken?
Adem de var.
Bir dakika, bir dakika. Adem kim?
İkinci kişiliğim.
Nasıl yani? Sen şimdi çift kişilik vakası mısın? Biliyor musun? Bu zamana kadar hep bu anı bekledim.
Ben de.
İşte bu.
Ne bu?
<clears throat> Pa- pa- pardon, pardon. Ee, diğer karakterin ne yapıyor? Neydi adı? Neydi?
Adem.
Hah, Adem. Nasıl Adem? İyi mi, hoş mu?
Ben buraya Adem'den konuşmaya gelmedim. Kendisini pek sevmem.
Peki, Adem'den konuşmayalım o zaman. Sen söyle. Nereden başlayalım? Ah, çok pardon. Sessiz almayı unuttum. Evet, nerede kalmıştık?
Telefonu aç. Aç. Belki önemli bir şeydir. Ben de bir lavaboya gideceğim.
Ne var Nehir? Ne arayıp duruyorsun? Hastam var.
Pasaportumu Laskopat'tan aldım. Yarın Amerika'ya uçuyorum.
Kızım, Deniz senin gitmene nasıl izin verdi?
Abimin henüz haberi yok. Eğer sen de çeneni sıkı tutarsan kimsenin de haberi olmayacak.
Ha, tabii oldu canım. Sen güzel güzel git Amerikan'a. Sonra sana yardım ve yataklık yaptığımı öğrenen Araslar evime doluşsun, öyle mi? Oh vallahi mis.
Aslı, bir beni dinler misin? Ben bu akşam sana geliyorum. Uçağım yarın. Beni havaalanına atarsın herhalde.
Ay iyi, tamam tamam. E neredesin ki sen şimdi?
Yalın'ın dayısının çiftliğinde. Bütün aile buradayız.
Ne? Kızım sizin ne işiniz var bütün aile Yalın'ın dayısının çiftliğinde ya?
Neyse, kapatmam gerekiyor. Sonra konuşuruz. Bana bak, bu duyduklarından birini...
Nerede kaldı bu çift kişilik ya?
Buldun mu?
Buldum.
Neredeler?
Yalın Aras'ın dayısının çiftliğinde.
Ee? Oğlum kerpetenle laf aldırtmasana ağzından. Neredeler, adresi söyle.
Onu daha bulamadım. Bekle.
Bekleyen toprağı öpsünler. Leyla! Paltomu getir!
Niye ki, nereye gidiyorsunuz?
Yalın Aras'ı gebertmeye gidiyorum.
Uy, ben de geliyorum. Ben zaten geliyorum.
Çabuk çabuk hadi!
Uy, uy. Ha bekleyin Araslar. Ha ben kızımı almaya geliyorum. Ay şiştim ayol, vallahi şiştim. Bunlar ne laf anlamaz şeyler ayol. Habibe, şiştim diyorum. Kız Habibe sen burada ne yapıyorsun, sesin çıkmıyor. Uhu, Habibe.
Leyla yenge bir telefonu vereceksin mi?
Gizemli uşağıma bakacaksın. Al al.
Hiçbir şey yazmamış. Cevap da yazmamış. Alacağın olsun gizemli uşak. Leyla yenge, sana bir şey desem mi?
Hı. De Habibe.
Ben sanırım ha bu gizemli uşağa aşık oldum.
Uh, dema. Ay kız Habibe. Ay vallahi benim bu habere ihtiyacım varmış. Kız gel seni bir öpeceğim. Oh, oh be. Ay.
İyi de Leyla yenge, sanırım o bana aşık değildir.
Nasıl değil ayol? Adam tüm ülkeye haykırdı aşkını.
Ama şimdi hiçbir şey yazmıyor.
Eşi vardır belki. Sonuçta iş güç sahibi adam.
Sen nereden biliyorsun iş güç sahibi olduğunu?
Ay nereden bileceğim ayol? Sadece tahmin ettim. Evet, tahmin ettim.
La bu iblis de işini bitirmeden gitmedi ha. Bir an hiç çıkamayacağım sandım. Ha bu psikolog işi sakat. Ula. İster misin ha bu psikolog beni yok etsin? Yok ya. İstenir mi öyle bir şey? Daha ben habeme kavuşacağım. elli yıl balay yaşayacağım. Böyle boy boy çocuklarımız olacak. Ay canını sevduğum. Çok özledim sevduğumu ya. Bakalım. Habibem bana ne yazmış?
Rüzgar vurdu kıyıdan, savurdu yaprakları. Hani sevdalıydın, kim koydu ayrılığı? Derdin neydi bilemem, aklımı çeldin gittin. Şimdi ne gün geçer ne gece. Sen bana neler ettin?
Uy sitemini sevduğum. Atarına yandım. Aklını mı çelmişim ben senin? Bu iş böyle olmayacak. Ha bu iblis yuları ele geçirmeden kavuşmalıyım sevduğume. Saldır Adem. Ne yapıyorsun? Bak iblis, sakın. İblis, sakın aklından geçireyim deme. Seni bu apartmana gömerim.
Hmm, Yaşar sen miydin?
Başka birisini mi bekliyordum?
Hayaller gizemli uşak, hayatlar Yaşar.
Hayaller de, hayatlar da gizemli uşak.
Gizemli uşak mı?
Gizemli uşak değil. İblis.
İblis mi?
İblis! İblis değil ya. Adem ben Adem. İblis unut, iblis yok. Adem. Bir aşık adam. Gizemli sevdalı. İblis olmaktan bıkmış, sağ yangın. Yaşar olmak istemez. Seninle yaşamak ister. Dördü de benim, hepsi de benim. İblis gizemli adam, Adem Yaşar. Yaşar, Adem gizemli adam, İblis.
Haydi.
Ula çok mu karıştırdım acaba ya?
Sen nereden çıktın ya? Sabah birden kayboldun.
Gitmem lazımdı.
E şimdi niye geldin?
Gelmem lazımdı.
E geç otur.
Adem'i yok etmen lazım.
Ne?
Duydun.
Niye yok ediyoruz Adem'i ya?
Lüzumsuz bir kıza aşık oldu. Önce çok önemsemiyordum ama artık kız da ona aşık.
E ne güzel işte. Sen sevmiyor musun o kızı? Ay drama bak ya. Pardon. Yok. Evet. İblis. Yoksa sen... Ah. Evet evet sen başkasına aşıksın. Değil mi? Buldum. Evet sen başkasına aşıksın. Evet.
Aslı bacım nasılsın?
Adem! İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, doğru bildim. Ben o kansızın yok etmeye çalıştığı şahsiyet. Ama tıktım onu içeri.
Memnun oldum.
Ben de. Aslı bacım, sen iyi bir kıza benziyorsun. Okumuş etmiş insansın. Ha bu iblisten sana hayır gelmez.
Ne?
Ben diyeceğimi dedim. Şimdi gidiyorum Habibe'min yanına. Neden? Çünkü bu kansız onu öyle baygın baygın bıraktı. Sen beni dinle. Ha bu iblisten adam olmaz. Bitti kestik.
Ya Adem bitmedi, kesmedi, bir durur musun?
Sen merak etme Habibem. Artık sevdamızın karşısında hiç kimse duramaz. Duranı tıkarım çıktığı yere. Duydun mu ula? Anam! Dede bacım!
Adem!
Allah! Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de bomba gibiyim. Ya sen işte sen nasılsın?
Sağ ol Adem, ben de iyiyim. Sen nasılsın?
Bomba gibiyim. Da sen Defne bacımı kaçırmamış mıydın ya? Ne oldu da geri getirdin? Sıkıldın mı yoksa? Vallahi bana bak, sana çok pis dalarım ha.
Adem. Adem tamam. Tamam sakin.
Saçmalama Adem, ne sıkılması? Düzgün konuş.
He. Sıkılmadıysan iyi o zaman. Sana bir haberim var.
Sana bir haberim var.
Önce sen söyle.
Önce sen söyle. Ya, ay, sen önce sen.
Ya saçmalama, önce sen söyle. Kız hadi söyle.
Ne olur sen.
Ya söyle, kızacağım bak söyle.
Allah aşkına lütfen önce.
Ya söyler misin lütfen?
Ya sen benim azıcık bileyim söylüyorsun.
Ya söyler misin?
Ne olur sen söyle.
Ya bacım söyler misin?
Allah aşkına vallahi vurdum ben.
Tamam, çok ısrar ettin. O zaman önce ben söylüyorum. Ben Habibe'ye açıldım.
Ne?
Gittim dedim ki o dört kişiliğin hepsi de benim dedim. <laughs> Ben de sana sevdalıyım.
Ay inanmıyorum ya. Ee, o ne dedi?
Ne diyorsun? Böyle gözlerini büyüttü. Etti bayıldı.
Nasıl bayıldı?
Etti bayıldı.
Ay Adem, sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım ki. İblis geldi. Darbe yapmaya kalktı. Yönetim ele geçirdi.
Yuh, tepeleseydin.
Şu an karşında <laughs> karşıda ben durduğuma göre tepelemişim demektir değil mi Defne bacım?
Ha, evet doğru.
<laughs> Ya baktığın zaman. <laughs> Ee, sen ne anlatacaktın?
Evet. Yalnız. Evet. Ha dansa başladınız siz. Ne? <laughs> Ne anlatıyorsunuz ben anlamıyorum ki. <laughs> Ne? O, sen, evet. Ha. Seviyorsun onu. Evet. Ne? Ne anlamadım. <laughs> Ne anlatıyorsun ben anlamıyorum ki. İki kelime. Yerli. Evet. Olimpiyat mesela. Ol, olimpiyatlara başladım. Ne? Ne? Ne, ne demek? Ne demek? Ne? Ne türe? Anlamıyorum. Yok. Bende yok. Evet. Arap bacı. <laughs> Kız sinirli Arap bacı. Niye anlamıyorum? Vallahi anlamıyorum ya. Hangi film ki? Yani evet. Ha, sinyal çakar. Sinyal çakıyorsun. Sinyal, ona sen sinyal çakıyorsun şu an. Yok yok. Sen ona ne o? Sinyal. Ya, hangisi karısı? Karısı. Karısı. Onun karısı. Ha. Hangi kızı kafa. Ha. E sen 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 o spor Ha yerli tabii. <laughs> Yerli. Git babayı. Ben yok. Anlamadım.
Biz Yalın'la evlendik.
Ne? Evlendiniz mi? Anam gel kız buraya. Ya evlenmişler ya. Ben de diyorum iki saattir nerede? Ya sana seni istesem var ya. Bir dakika. Acaba benim niye haberim yok? Bana niye haber verilmedi acaba? Şu an çok kırıldım yalnız size.
A- Adem ya vallahi bak çok ani oldu. Gerçekten çok ani oldu.
Ben anlamam. Bitti kestik.
Ya dur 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 ama olmaz.
Ee, yeter ama hadi yürü Laz kız. Önce bir abinleri halledelim, sonra Adem'in gönlünü alırsın. Değil mi Adem?
Ya tamam.
Hadi.
Alır alır.
Adem, Adem bak, Adem gerçekten bak. Sen burada bekle, ben senin gönlünü alacağım, tamam mı? Tamam mı Adem? Ağlama.
Önce abileri tabii. Biz neyiz ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.